Herkese selam arkadaşlar. Ben Furkan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir önceki videodan sonra aynı günün devamını ikinci bir video çekiyorum. Biraz kılık kıyafet değişti. Şöyle kamera falan, elimde çanta, drone. Gidiyorum. Şimdi nereye gidiyorum? İzleyenler bilirler ki doğal gaz hattı geçiyordu bizim köyümüzden. Şimdi o doğal gaz hattının borularını döşemeye başlamışlar. Sizlere onları göstereceğim. Bugünkü içeriğimiz bu. Doğalgaz hakkında bilgi ve biraz da gübremiz vardı. O gübremizi de tarlaya götüreceğiz. Evet, başlıyoruz. Köy hayatını sevenleri kanalıma bekliyorum. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, size şöyle göstereyim. Borular gelmiş. Boruları döşemeye başlamışlar. Yukarıda da kepçe çalışıyor. Orası biraz kalabalık. Şimdi abilerin yanına doğru gidiyorum. Şimdi sizlere orayı göstereceğim.
Ne yapayım burada böyle kameralı mamaralı?
Ne yapıyorum? Kendi sayfam var. İnternette çekim yapıyorum da.
He.
Doğalgaz hattı geçiyor diye söylemiştim. Onun için video çekmiştim de. Onu göstermeye geldim ya.
He.
Bir sakınca var mı?
Yok, şefler bir şey olmuş.
He, kim abi şef?
Bak, şef orada. Bardağı yere koyan var ya.
Merhaba abi.
Hayırdır?
Kendi YouTube sayfam var. Ben bu köydenim.
Öyle mi?
Doğalgaz hattıyla alakalı video çekmiştim daha önce de.
Ha,
Onu göstermeye gelmiştim ya.
Bir direkt göster bakalım.
Kime gösteriyor?
Hakan abi yatırım müdürü var.
Göstereyim. Abi kendi YouTube sayfam var benim. Ben bu köydenim. Köydeki böyle hayatımı çekiyorum işte. Doğalgaz hattı döşenmişti. Onunla alakalı video çekiyordum da geleyim burayı da göstereyim dedim.
He.
Sakınca var mı?
Yani ne çektim bir bakalım.
Göstereyim.
Tamam, bu pist açımı.
Hı hı.
Bir de şimdi boruların koyman lazım aynen.
Sıkıntı var mı?
Yok, problem olmaz ya. Çek.
Drone'la falan da çekim yapacağım. Problem yok. Tamam.
Kaç takipçi?
Yeni başladım ya. Şu an 450 falan ya.
Çay iç.
Eyvallah abi sağ ol. Bir şu işimi tamamlayayım da.
Yaparız, acelen ne?
Ya aşağıda işlerimiz var da onları devam edeceğim de. Evet arkadaşlar, şu an doğalgaz hattı boruları. Evet arkadaşlar, şu an doğalgaz hattı boruları döşeniyor. Burayı size göstermeye geldim. Şöyle göstereyim. Buradaki abilerden, şeflerden izin aldım. Bir taraftan da abiler şöyle kaynağa devam ediyor. Şimdi sizlere onları yakından detaylı bir şekilde çekeceğim. Şimdi abiler bir taraftan çalışırken aşağıdan hani engel olmayayım diye görmek biraz zor oluyor. Şimdi onları drone ile çekeyim. Yukarıdan net bir şekilde sizler de görün. Şimdi drone görüntülerine geçelim.
Kolay gelsin abi. Abi kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim, sana da kolay gelsin.
Ne yapıyorsun abi, iyisin?
Çok şükür. Sen beni hemen tanıdın ama ben tanımadım demek.
Ben tanıdım seni.
İyi, sen böyle tanıtım falan yapıyorsun.
Aha, aynen. Köyde öyle bir.
İyi, güzel olsun oğlum, boş ver. Kolay gelsin.
Eyvallah abi, sağ ol, sana da kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, oraya gittim. Çekim yaptım. Zaten izlemişsinizdir. Çok fazla da kalamadım orada. Şöyle anlatayım. Tabii siz izlediğiniz kadarını görüyorsunuz. Oraya gittim ilk önce. Selam verdim. Kolay gelsin dedim. Çekim yapmam lazım dedim. Hani bu doğalgaz hattı hakkında bilgi vermem gerekiyor dedim. Ne için çekim yapacaksın falan diye sordular. Hani kendi YouTube sayfam olduğunu, orada çekim yaptığımı falan söyledim. Oradaki şef abi de sağ olsun, hani bir problem yok, çekebilirsin dedi. Öyle hemen kısa bir şekilde bir video çektim. Çünkü fazla da kalamıyorum orada. Sonuç olarak bir çalışma ortamı orası. İş güvenliği vesaire falan, kepçe çalışıyor. Çok fazla kalamadığım için çekebildiğim kadarını size çektim. Doğalgaz hattında son durum şu şekilde, öyle söyleyeyim sizlere. Kazılar yapıldı. Daha kazılacak yerler de var. Borular döşenmeye başlamış. Yani yavaş yavaş adım adım ilerliyorlar. Boruları kaynatıyorlar. Boruları yerlerine gömüyorlar. Süreç bu şekilde devam ediyor. İlerleyen zamanlarda da sizlere gelişmeleri bahsedeceğim. Böyle bir durumda sizin de başınıza gelebilir köyde. Sonuç olarak yer ihlali yapılıyor demeyeyim de, yani devlet sizin arazinizden geçilmesini talep ettiği zaman nasıl bir şekilde ilerlemeniz gerektiğini sizlere tek tek anlatacağım. Dediğim gibi bu sürecin nasıl ilerlediğini görmek için benim sayfamı, kanalımı takip etmeyi unutmayın. Şimdi kendi işimizin başına dönelim. Evet arkadaşlar, şimdi doğalgaz hattını sizlere gösterdim. Az önce de söyledim. Bu serüvenin nasıl ilerlemek istediğini görmek isteyenler kanalımı takip etmeyi unutmasın. Şimdi kendi işimizin başına döndük burada. Tarlaya kemre götüreceğiz. Yanmış kemre arkadaşlar bu. Bunu tarlaya götüreceğiz işte şimdi. Traktöre yüklüyoruz. Bilal dede orada el sallıyor, görünüyor mu? Bilal dede! Bu şekilde işlere devam. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> yanmış gübremizi doldurduk. Şu tarlamızın içine dağıtacağız, sepeceğiz. Şimdi gösteriyorum sizlere onları. Sepecek mi böyle?
Evet, hayır, böyle çok alan şey. Aynı yere değil, daha toz gidiyor ona göre. Mesela o düşmüşse düşer. Ben sağlam. Az gitsin ileri doğru.
Az git dede.
Bakmıyor ki. Az ileri git.
Bu taraftan hemen geri kalanını yapıyorum abi.
Ayran molası.
Önce ayranı. Ali abi, ayranı bu tarafa göster. Benim boza gibi. Bozacı. Buz gibi ayran.
Bize ayranla destek olan amcamdı. Kolu bacağı tutmayan babamdı.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Güneş batarken kemremizde tarlamıza şu şekilde dağıtmaya devam ediyoruz. Aslında biraz daha var ama yorulduk yani, öyle söyleyeyim. Bunu dağıttıktan sonra bugünlük bu kadar bırakacağız yani. Şimdi dağıtmaya devam.
Evet arkadaşlar, şöyle kemre boşaltma işlerimizi bitirdik. Son bir traktör falan kadar daha dökmemiz gerekiyor ama artık akşam olduğu için bırakıyoruz. Şimdi kasamız kemreli olduğu için yıkamamız gerekiyor. Kuruduğu zaman kasayı çürütme ihtimali olduğu için. Şimdi kasayı yıkamaya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, kemremizi döktük, bitirdik. Havada karardı zaten, akşam oldu. Şöyle traktörümüzü de yıkadık römorkumuzla beraber. Bugün sizlere doğalgaz hattının son durumunu paylaştım. Yapılacak günlük işlerimiz de vardı. Zaten iki tane video çektim. Bir öncekini zaten izlemişsinizdir. Ondan sonra da bunu izlemişsinizdir. Sizlerden tek ricam, her zaman üstüne basa basa söylüyorum. <clears throat> Arkadaşlar, birçok arkadaşımız videomuzu izliyor ama kanalımıza halen abone değil. Şu anda 400-500 kişilik bir aile olduk. Siz de bizim bu ailemize katılmayı unutmayın. Tek yapmanız gereken kanalıma ücretsiz bir şekilde, bunun üstünü de çiziyorum, abone olmak arkadaşlar ücretsiz. Ücretsiz bir şekilde bizi takip edip bizlere destek verebilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.